Rapçi Sefo'nun şöhretle tanıştığı geceye götürüyoruz sizleri. Sevgilisi Melisa Döngel'le yakalanan Sefo'nun sözlerine çok şaşıracaksınız. İzliyoruz.
Yeni aşıklar oyuncu Melisa Döngel'le rapçi Sefo'yu bir benzinlikte görüntülüyoruz. Melisa Döngel'in konuşası yok.
Çok uzaktan bir ilişki var efendim. Neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Daha sonra konuşsak olur mu?
Zaten.
Müsait değilim. Setten çıktım. Çok yorgunum. Sizden rica ediyorum. Olur mu?
Nasıl başladı efendim? Onu konuşalım çok kısa bari.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Nasıl
Sefo'ya gelince magazincilerin kendisini benzinlikte çekmesine anlam veremiyor.
Ama şu an konuşmak istemiyorum. Çünkü bugün klip çekiminden geliyorum. Yani aslında yaptığınız çok ayıp bir şey.
Yeni ünlü olan Sefo henüz alışamadığını söylüyor bu durumlara.
Ben de şimdi yeni ünlü oldum ya, o yüzden bana bir tık garip geliyor yani. Ben Samsun'da büyüyen bir çocuğum. O yüzden böyle böyle takipler falanlar filanlar, magazinler işte o onunla sevgili olmuş, bu bununla sevgili olmuş, bana garip geliyor.
Neyse ki tatlıya bağlanıyor olay.
Bu böyle magazin bana tuhaf geliyor yani. O yüzden. Tabii siz de işinizi yapıyorsunuz. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Kendinize çok iyi bakın.
Teşekkür ederim.